Merhaba arkadaşlar. Katılar testiyle yine bir aradayız. Katılarla ilgili bir maddenin tanecikler arası etkileşim kuvvetinin en fazla olduğu fiziksel haldir. Bu ne demektir? Bu doğru bir ifadedir. Neden? Çünkü tanecikler arası çekim kuvveti en fazla olduğu için maddenin en düzenli hali nedir? Katıdır. Birinci ifademiz bu yüzden nedir? Doğru olacaktır. İkincisi, tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Zaten kitabımızdaki sınavda sorulur bölümünde de ifade edilen de budur zaten. Katılar sadece ne yapar? Titreşim hareketi yapar. Bunu unutmayacağız. Aynı zamanda belli şekil ve hacimleri olan tek hal nedir? Katı haldir. Üçüncü ifade de doğru olduğu için cevabımız ne olacaktır? 1, 2, 3 olan Edirne E şıkkı olacaktır. Katıların sınıflandırılması ile ilgili aşağıda bir şema verilmiştir. Katılar, kristal katılar 1 numara vermiş. Kristal katıların altında ise 2, iyonik, 3 ve kovalent diye bahsetmiş. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı yerlere yazılması gereken katı türleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Biz katıları neye göre sınıflandırıyoruz? Katıları taneciklerinin istiflenmelerine göre düzenli ve düzensiz istiflenenler diye ikiye ayırıyoruz. Düzenli istiflenenler kristal katılar, düzensiz istiflenenler ise amorf katılar adını veriyoruz arkadaşlar. O zaman birinci ifade ne olacak? Amorf katılar olacak. Kristal katılar ise kendi içinde metalik, iyonik, moleküler ve kovalent katılar olmak üzere sınıflandırılacak. O zaman 2 numara ne olacak? Metalik katı. 3 numara ise moleküler katı olacak demektir. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? 1 numara amorf, 2 metalik, 3 moleküler olmak üzere cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi tanecikler arasındaki etkileşimi kovalent bağı olan bir katı örneğidir? Şıklara bakalım. Kalay, A şıkkında kalay vermiş. Kalay nedir? Metaldir ve tanecikler arası etkileşim kuvveti nedir? Metal bağıdır.
İkinci B şıkkına baktığımız zaman yemek tuzu nedir? İyonik bir bileşiktir ve tanecikler arasındaki etkileşim ne olur? İyon iyon etkileşimi olarak ne yapabilir? Tanımlanabilir. Lehimde yine nedir? Bir alaşımdır. Alaşımlarda da ne vardır? Metal bağı yer alır. Buza baktığımızda buzda ise tanecikler arası etkileşim kuvveti nedir? Hidrojen bağı ve dipol dipol etkileşimdir. Ama grafite baktığımız zaman grafitin tanecikler arası etkileşim kuvveti nedir? Kovalent bağıdır ve kovalent kristal olarak da tanımlanır. O yüzden cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Bir X katısı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Katı halde ısı ve elektriği iletir. Katı halde ısı ve elektriği ileten kimlerdir sadece? Metaller, alaşımlar ve grafittir. Dolayısıyla şıklarda ne arayacağım? Metali arayacağım. Buna göre X maddesi aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor. Genellikle yüzeyleri parlaktır. Bu da metalin bir özelliğidir. Tel ve levha haline getirilebilir. Yine açık bir şekilde metalin diğer bir özelliğini vermiş bize. Şeker nedir? Moleküler bir katıdır. Elmas kovalent bir katıdır. Kuru buz moleküler bir katıdır yine. Kireç taşı iyonik bir katıdır. Ama çinko nedir? Metalik bir katı olarak karşımıza çıkacaktır. Cevabımız ne olacak? B şıkkı çinko cevabımız olacaktır. Yukarıda görselleri verilen katıların sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi I2 neydi? I2 moleküler bir katıydı. Plastik amorf bir katıydı. Kuars dediğimiz malzeme nedir? Zaten bu da nedir? Kovalent bir katı. Kovalent katıları hatırlayalım. Elmas, grafit ve kuarstı. Bunu unutmayacağız. Amorf katılar nelerdi? Cam, plastik, lastik, naylon, sünger, buna benzer katıları ne olarak tanımlayabiliriz? Tereyağı da buna örnek olarak verebiliriz. Amorf katı olarak tanımlanacaktır. I2 yani iyodun katı hali, kuru buz dediğimiz karbondioksitin katı hali, bizim normal buz, suyun katı hali. Bunlar da nedir? Moleküler katı olarak karşımıza çıkacaktır. O zaman cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? C şıkkı moleküler 1 numara, 2 numara amorf, 3 numara da kovalent katı olarak cevabımız ortaya çıkacaktır. Metalik katılar ile ilgili 1. Tanecikleri arasında metalik bağ bulunur. 2. İşlenebilirler, tel ve levha haline getirilebilirler. 3. Katı halde iletken değildirler. İfadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. Metalik katılarla ilgili en iyi bildiğimiz nedir? Metaller işlenebilirler, tel ve levha haline getirebilirler. O yüzden ikinci ifadenin direkt doğru olduğunu ne yapalım? İşaretleyebiliriz. Ancak katı haldeyken ileten tek nedir? Metallerdir. Burada ne diyor? Katı halde iletken değildirler. Tam tersi nedir? Katı haldeyken iletken maddelerdir. Metalik katılar. Ve tanecikler arasında ne vardır? Metalik bağ bulunur. O yüzden cevabımız ne olacaktır? 1 ve 2 C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki katı türleri için karşılarında belirtilen örnek maddelerden hangisi doğrudur diye soruyor. A şıkkında amorf katılarına örnek vermiş. Amorf katılar nelerdi? Hatırlayalım. Cam, plastik, lastik, sünger, tereyağı, buna benzer katılar ne olarak tanımlanıyordu? Amorf katı. Ama bize ne vermiş? Kuru buz. Kuru buz nedir? Moleküler bir katıdır. O yüzden bu yanlıştır. B şıkkında metalik katı. Metalik katı metallerde ve alaşımlar olarak, metaller ve alaşımlar olarak tanımlanabilir. Ama bize verdiği ise iyonik katı olan yemek tuzunu, yemek sodasını vermiş. Dolayısıyla bu da doğru değil. C şıkkına baktığımız zaman moleküler katı, moleküler katı dediğiniz zaman aklınıza ne gelir? Katı haldeki iyot, kuru buz, buz, buna benzer malzeme, maddeler gelir. Bu da yanlıştır. Grafit nedir? Grafit kovalent katı sınıfında yer alır. Ancak D şıkkına baktığımız zaman D şıkkında kovalent katı elmas. Kovalent katılar nelerdir? Tanecikler arası etkileşim kuvveti katı olan elmas, grafit ve kuars maddeleri olarak ne yapılacaktır? Tanımlanacaktır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Ama E şıkkında bakalım. Amorf katı. Amorf katılar neydi? Zaten daha önce de bildirmiştik. Cam, plastik, lastik gibi maddeler nedir? Amorf katılar sınıflandırmasına yer alır.
Yukarıda verilen katılardan hangisi amorf sınıfında yer almaz diye bir soru sormuş. Amorf sınıfında ne vardı? Amorf katılar neydi? Tanecikleri düzgün istiflenmemiş, yumuşak ve şekilden şekile sokulabileceğiniz katılar olarak tanımlanabilir. Silgi nedir? Amorf katı sınıfındadır. Tereyağı yine düzgün istiflenmemiş katı sınıfındadır. Mum da keza öyle. Ruj da yine nedir? Yani dokunduğunuzda yumuşak bir şey verir. Hemen ne yapar? Ezilir. Ama kuars öyle değil. Kuars da nedir? Tanecikleri düzgün istiflenmiştir. Dolayısıyla kuars da nedir? Kovalent bir katıdır. O yüzden cevabımız olacaktır. D şıkkı olan 4 olacaktır. X, Y ve Z katıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. X katısı kuru buz ile aynı katı sınıfında yer almaktadır. Y katısının tanecikleri arasında etkin çekim kuvveti London kuvvetidir. Z katısı sönmemiş kireçtir. Buna göre X, Y ve Z katıları ile ilgili bir X katısı şeker olabilir. Şeker olması ne demektir? Moleküler katı olması anlamına gelir. Bire bakıyor, X ile ilgili ne bilgisi vermişler bize. X katısı kuru buz ile aynı katı sınıfında yer alır diyor. Kuru buz moleküler bir katıdır. Şeker de moleküler bir katıdır. O zaman bir nedir? Doğru bir ifademizdir. İkiye bakıyoruz. Y katısı kovalent katıdır diyor. Y'nin katısı, verilen bilgide ne var? Y katısının tanecikler arası etkin çekim kuvveti London kuvvetleridir diyor. London kuvvetleri nerede bulunur? Moleküler katılarda bulunur. Ama kovalent katılar diye bahsettiği katılar kimlerdir? Elmas, grafit ve kuarstır. Bunlarda etkin çekim kuvveti nedir? Kovalent bağıdır. Dolayısıyla ikinci ifade nedir? Yanlıştır. Üçüncü ifadeyi okuyoruz. Z katısının taneciklerini bir tutan kuvvet elektrostatik çekim kuvvetidir diyor. Z ne maddesi? Sönmemiş kireç. Z neydi? İyonik bir katı. İyonik katılarda tanecikleri bir arada tutan kuvvetler nedir? Elektrostatik çekim kuvvetleridir. Bu da nedir? Doğru bir ifadedir. Cevabımız nedir? C şıkkı 1 ve 3'tür.